İslam büyükleri öyle söylüyorlar. İhlasla ve samimiyetle seccadesinin üzerine oturdu da eline tesbihini aldı. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim. Alemlerin yüce Rabbi Allahu Zülcelal Hazretlerine yöneldi de günahlarına istiğfar etti mi? Cenab-ı Hak Hazretlerinin kabul etmemesi için hiçbir sebep yok. Yeter ki ihlas olsun. Yeter ki samimiyet olsun. Yeter ki şartlarına uygun olsun. Hatta bazı günahlar var ki sık sık tekrar olunuyor. Bugün tevbe ediyor, yarın aynı günaha bir daha düşüyor. Rabbim muhafaza buyursun. Konya'mızın eski büyük hocalarımızdan bir hocamız varmış da meşhur. Akşehirli Hoca Efendi diye babacığım anlatırdı. Cemaat-i Müslimin, tövbeniz tavuk, tavuk tövbesi gibi olmasın diye öyle söylermiş kürsüde. Tavuk tövbesi gibi olmasın. Ne demek hocam? Tavuk tövbesi. Her gün akşam kümese girerken gagasını sert bir yere sürer, temizler. Ya yarın bir daha çöplüğe gitmeyeceğim dermiş. Ama ertesi gün sabahleyin kapıyı açtığı zaman, kümesin kapısını açtığı zaman sahibi doğru yine çöplüğe, <laughs> doğru yine çöplüğe. Tavuk tövbesi olmasın tövbeniz diye buyururlarmış Hazret. Ne kadar doğru.